Merasim Sokak'ta o şehitler bir kez daha Ankara'da terör saldırısının yapıldığı noktada alındı. Şehitlerin isimlerinin tek tek okunduğu tören İstiklal Marşı ve dualarla devam etti. Törende şehit olan yirmi dokuz kişinin anısına karanfil.
Burada altı yıl önce yirmi dokuz masum çalışan şehit edildi. Bugün hala da terörle ülkemiz mücadele içerisinde.
Hain terör örgütü P K K bundan tam altı yıl önce Ankara'da Merasim Sokak'ta saldırı gerçekleştirdi. O saldırıda yirmi dokuz kişi şehit oldu, çok sayıda kişi yaralandı. Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği ve Savunma Destek Hizmetleri Sendikası Merasim Sokak'ta terör örgütü P K K tarafından on yedi Şubat iki bin on altıda düzenlenen saldırıda şehit olan yirmi dokuz kişi için anma töreni düzenledi.
Mustafa Küçük. Burada. Devlet memuru.
İstiklal Marşı'nın okunduğu ve duaların edildiği törende konuşan TEMAD Genel Başkanı Hamza Dürgen, Merasim Sokak saldırısıyla Türkiye'de kaos oluşturmak istendiğini belirtti. Merasim Sokak'taki terör saldırısında yaralananlar arasında Buse Şenses de vardı. Patlamada gözlerini kaybeden Buse Şenses hakkında konuşan Savunma Destek Hizmetleri Sendikası Başkanı Tuncay Cengiz ise Şenses'e gazilik unvanı verilmesini istediklerini söyledi.
Bu vesileyle özellikle gazi olan yetmiş beş tane arkadaşımız da var. Bunlardan bir tanesi Buse kızımız. Kendisi gözlerini kaybetti bu saldırıda. Tek isteğimiz var. Buse kızımızın devlet tarafından gazilik unvanının bu kızımıza verilmesi.
Tören sonunda katılımcılar tarafından Merasim Sokak şehitleri için bir ağaca karanfil bırakıldı.